Başta Arif selameti genel olarak Rablik iddiasından uzaklaşmasıyla bulur dedi.
Evet, arif kişi Rablik iddiasından uzaklaştığı zaman selametli olur.
Uzaklaştıkça selamete erer dedi.
Doğru. Çünkü Rablik iddiasına bilmeden de çoğu zaman insan düşer. Dedik ya az önce verdiğimiz örnekte. Ben olmasaydım o, o şöyle olmazdı, böyle olmazdı, o işi yapamazdı. Bu bir Rablik iddiası.
Yani
Arif kişi bu iddialardan uzak durur. Ki efendim?
sıfat olarak mı hocam yani Rablik? Sıfat olarak mı Rablik yoksa ilahi yani ilahlık değil mi?
Tabii. Sıfat olarak tabii yani ben olmasam bunu yapamazdı demek de bir Rablik iddiasıdır. Yoksa kalkıp da ben sizin Rabbinizim demek değil yani.
Yani ilahlık.
E, ilahlık taslamak değil ama bu da bir Rablik iddiasıdır.
Farkında olmadan.
Farkında olmadan yani buna ne diyoruz? Buna işte e, benlik, bunlara benlik dediğimiz şeylere şirk, şirki hafi diyoruz.
Benlik diyelim hocam.
Gizli şirk, örtülü şirk. Hani Allah'a inandım, iman ettim demesine rağmen kişi falanca kişi için diyor ki ben olmasaydım bunu yapamazdı. Ben yaptım bunu, ben ettim. Bu bir Rablik iddiasıdır. Zaten bakın benlik olarak, benlik kendine benlik atfederek her neyi söylüyorsa insan bu bir iddiadır. İddiadır. O zaman Rabbi ile didişmektir bu.
E benle, benle başlıyorsa diyor birisi imanını kontrol etsin diye.
He. Bu bir Rab, Rabbi ile didişmektir bu yani. İnsanın Rabbi ile didişmesidir bu. Onun için e, arif kişi öncelikle selamette olmak için Rablik iddiasından uzak durur. Böyle bir iddialara girmez. Ben demez yani.